Christoph Baumgartner, yirmi altı yaşında Avusturyalı bir orta saha oyuncusudur. R B Leipzig formasıyla geçtiğimiz sezon kırk üç maçta görev almış, beş gol ve iki asistlik performans sergilemiştir. Avusturya milli takımında da elli bir kez forma giymiş, on dokuz gol ve on iki asistlik katkı sağlamıştır. Gazetebirlik nokta com, H T T P, Divi gazetebirlik nokta com, Spor, Fenerbahçe, Leipzig'in yıldızına göz dikti, dokuz yüz altmış U T M Source, OpenAI. Fenerbahçe, Göztepe ile sıfır sıfır berabere kaldığı maçın ardından hücumda yaratıcı bir oyuncu eksikliği yaşadığını gözlemledi. Bu bağlamda on numara pozisyonuna takviye yapma kararı aldı. Aspor nokta com T H T P S T V Aspor nokta com T Fenerbahçe iki bin yirmi beş sekiz on sekiz transfer haberleri. Fenerbahçe'den on numara bombası Christoph Baumgartner. U T M Source OpenAI. Baumgartner hücumda etkinliği ve oyun kurma becerileriyle tanınır. Fenerbahçe'nin mevcut oyun yapısına dinamizm ve yaratıcılık katması bekleniyor. Özellikle forvet arkası pozisyonda takımın gol yollarındaki etkinliğini artırabilir. Transfermarkt verilerine göre Baumgartner'in güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Leipzig ile iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'nin bu transfer için ciddi bir bütçe ayırması gerekecek. Aspor nokta com T H T P S Divu Aspor nokta com T Fenerbahçe iki bin yirmi beş sekiz on sekiz transfer haberleri. Fenerbahçe'den on numara bombası Christoph Baumgartner. U T M Source OpenAI. Baumgartner'in transferi Fenerbahçe taraftarları arasında heyecan yaratmış durumda. Medyada da bu transfer hamlesi geniş yankı buldu. Ancak transferin gerçekleşmesi için resmi adımların atılması bekleniyor. Baumgartner'in transferi Fenerbahçe'nin hücum gücünü artırma hedefiyle örtüşüyor. Ancak transferin mali boyutu ve oyuncunun adaptasyon süreci dikkatle yönetilmesi gereken unsurlar olarak öne çıkıyor.